Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Deryâ-i ilmi Rabbani, seyyâr-i arş-ı Rahmani, kâşif-i esrar-ı Sübhani, Muhammed Mustafa Resulullah. Hatibu minberi eflâk ve ma'deni esrar-i levlâk, munzelun fi şanihi inna arselnâk, Muhammed Mustafa Resulullah. Ol meyve-i bâg-ı emani ve tuti-i belâg-ı seb'al mesani, Habib-i Huda Resulullah. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ehsinu innallâhe yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim, en kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum. Her zaman olduğu gibi yine bugün şu mübarek cuma gününde siz kıymetli dinleyenlerimle, izleyenlerimle, takipçilerimle beraberim. Yine sizlerle beraber bu mübarek cuma gününde bu manevi havayı hep beraber teneffüs ediyoruz. Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun ki Rabbim bizleri bu günlere eriştirdi. Siz kıymetli dinleyenlerimle buluşturdu. Evet, her zaman olduğu gibi yine bu cuma günü sizler için güzel bir konu seçtim. Sizlerle beraber bu konuyu irdeleyip sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Konumuz Müslüman işini sağlam ve güzel yapar. Bu unsurlar Müslümanda, bu vasıflar Müslümanda mevcuttur. Evet, sohbetimize başlamadan önce yüce dinimizin kitabı, bizlerin örnek aldığı, bizlerin müracaat ettiği Kur'an-ı Kerim'den satırlar, mısralar okuyalım. Ondan sonra sohbetimize geçelim kardeşler.
Zannetme ki o Kur'an anlaşılmaz kitaptır. İnsanı insan yapan ilahi bir hitaptır. Her kim öğrenirse günde bir ayet, verir cehalete zulme nihayet. Hiç endişe etme, cennet senindir. Yeter ki Kur'an'ı kalbine indir. Kur'an'daki ahlaka hep irtica derler. Sen ve senin neslini işte böyle yediler. Yanında duruyorken Kur'an gibi bir liman, gör ki şirk denizinde boğuluyor Müslüman. Kurtuluş yok, bilesin sınavla sarsılmadan, Kur'an denen kantara çıkıp da tartılmadan. Kurtuluş yok, Kur'an'ı kalbine indirmeden, peygamber ahlakını içine sindirmeden. Sanma ki zorbalıkla yolumdan döneceğim, ben Kur'an'la doğmuşum, Kur'an'la öleceğim. Tut ki beni susturdun, Kur'an'ın sahibi var, koruyacaktır onu ta ki mahşere kadar. Kafatasçı tortular sanma kolay süzülür, kin ve nefret buzları Kur'an ile çözülür. Dünya battı batıyor, şeytan keyif çatıyor, Kur'an çığlık atıyor, Müslüman yatıyor. Evet kardeşlerim, Müslüman yatmamalı. Müslüman çalışmalı, zinde olmalı. Okumuş olduğum ayet-i celilede Cenab-ı Mevla şöyle buyuruyor. Yaptığınız işi güzel yapın. Allah işini güzel yapanları sever. Ve ahsinu innallâhe yuhibbul muhsinin. Hadis-i şerifte de Fahri Kainat Efendimiz Aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Allahu Teala birinizin yaptığı işi en iyi şekilde yapmasından memnun kalır. Kıymetli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam, yaptığımız her işin hakkını vermemizi emretmiş, en sağlam ve en güzelini yapma gayreti içinde olmayı tavsiye etmiştir.
Rabbimize kul olmanın gereği olarak her birimiz öncelikle İslam'ı güzel yaşamakla mükellefiz. İslam'ı güzel yaşamak, Rabbimizi görüyormuşçasına bir hayat sürmektir. Allah ve Resulü'nün bize öğrettiği prensipleri içtenlikle kabul etmek ve tam bir teslimiyetle uygulamaya çalışmaktır. İnançta tevhidden, ibadete ihlastan, davranışlarda doğruluktan ve işe sağlamlıktan ödün vermemektir. İşimizi yapmak hem Allah'a hem de insanlara karşı sorumluluklarımızdandır. Görevimizi ihmal ettiğimizde ise Rabbimizin huzurunda bunun hesabını vereceğimiz işin için aslında kendimizi aldatmış oluruz. Unutmayalım ki dünya ve ahirette başarıya ulaşacak olanlar Allah'ın sünnetine uyarak çalışan ve bütün tedbirleri aldıktan sonra sonucu Allah'a havale edenlerdir kardeşlerim. Evet, sözlerimi şu ayet-i kerime ile, şu ayet-i kerimenin mealiyle bitiriyorum. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar bilmelidirler ki biz güzel iş yapanların ecrini asla zayi etmeyiz. Bizler dinden, imandan aldık nuru, ezanda, Kur'an'da bulduk safayı. Başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizler Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı cumalar efendim.